Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan sektörün lider firması Pamex'teyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi ve kurucusu beyefendi Ferah Canik bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ferah Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür, sizler.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamız Pamex'e teşekkür ediyorum. Şimdi Ferah Bey, uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz. Babanızın yanında başladı hikaye. Geldiğiniz noktada şu anda çıkarttığınız bu ürünle insan sağlığı üzerinde hiçbir yan etkisi yaratmayan ve daha çok katkı sağlayan bir ürünle piyasadasınız. Hedefler büyük. Çalışmaları anlatmadan önce ben sizi ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. Ferah Canik kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
1962 Ordu doğumluyum. Babam mesleğim boyacılıktı. Uzun yıllar boya işi yaptık. Sonra turizme girdik. Üniversitede turizme girdik ve turizm 28 senelik bir turizm maratonu oldu ama aklımdan hiçbir zaman çıkmadı. Çünkü boya işi benim aşinalığımdı, hobimdi. Aynı zamanda çevreyi korumak için de bir takım çalışmalar yaptım. Bu çalışmalar beni biraz da sera gazı yaymayan, doğal olan, kimyasal olmayan ürünleri bulmaya teşvik etti. Kendi kendime araştırmalara girdim. Bazı şeyler bana öncülük yaptı, fikir verdi. Sonuçta Pamex'i bulduk.
Evet, Pamex'i yarattınız. Peki Pamex hizmet politikası içerisinde neler yapar? Yani bu çıkartmış olduğunuz ürünü biraz açalım. İnsan sağlığı üzerinde etkileri nedir? Faydaları nedir? Biraz bunları anlatalım ve içindeki maddelerden bahsedelim biraz.
Pamex anlamı itibariyle pamuk ekstra anlamında. Pamuk bildiğimiz pamuk. Ekstra da şundan kaynaklanıyor. Bu ismi koyarken bunları düşündük. İçinde mineraller var, faydalı mineraller ve mika taşımız var içinde. Bunlar insana faydalı. İzleyicilerimiz mika taşının faydalarına bakarlarsa internette faydalarını çok iyi görecekler. Tamamen sağlıklı, içinde kimyasal olmayan bir ürün ürettik.
Evet.
Bu ürünün içeriğine girersek içerisinde hiçbir şekilde yenilemeyen bir malzeme yok. Hepsi yenilebilir malzeme. Hepsi insan sağlığı için faydalı malzemeler.
Başlıkları açacaksak neler var mesela içinde?
Reçine, ağaç, selüloz var yapıştırıcı olarak. Bir takım şeyler vereyim ben size. Pamuk var içerisinde.
Evet.
İşte başka diğerleri mika taşı var.
Evet.
Vermikülit var. Başka içerisinde herhangi bir tabi yenilebilen güzel malzemeler var ama bunların hepsini söylemem yanlış olur.
Evet. Peki inşallah hedeflediğiniz noktalara da ulaşacaksınız. Sizinle tekrar orada buluşmak dileğiyle o zaman. Çok sağ olun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun. Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan sektörün en iyisi Pamex'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.